Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Püren. Bugün yepyeni bir tarifle sizlerle birlikteyiz. Çok güzel, az malzemeli, unsuz, şekersiz, güzel bir kek yapacağız size. Kakaolu kek. Sadece iki malzememiz var. 2 yumurta ve 200 gram çikolata kullanacağım ben. Siz isterseniz bitter çikolata kullanabilirsiniz. Ben sütlü çikolata kullanmayı tercih ettim. Bu tarifte kullandığım çikolata pastacılıkta kullanılan çikolatalardan, içerisinde gluten yok. Ben Elit'ten almayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz bir markanın çikolatasını kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir an önce yapımıza başlayalım. Öncelikle çikolatamızı eritmeyle başlayacağız. Ben çikolatamı mikrodalgaya koyup hemen eritiyorum. Öncelikle çikolatalarımı eritirken bir çay kaşığı da Hindistan cevizi yağı da koydum mikrodalgada erittiğim süre zarfında. Fakat sizin mikrodalganız yoksa ocakta benmari usulü de eritebilirsiniz. Şimdilik öncelikle yumurta beyazlarımızı kabarana kadar çırpıyor olacağız. Yumurta beyazımızı kabımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yumurta beyazlarımızı kabarıncaya kadar çırpacağız. Bunun için öncelikle yumurta beyazlarımızı kabımıza alıyoruz. Bu tarifte rafine şeker olmayacağından bahsetmiştik ama sadece yumurta aklarımızın kabarabilmesi için bir çay kaşığı kadar, çok fazla değil, toz şeker koyuyoruz. Sadece kabarabilmesi için. Şimdi evet, mikserimizi çalıştırıyoruz ve yumurtalarımızı kabartmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yumurta aklarımız kabarmaya başladı bile. Bu şekilde tabaktan düşmeyecek kadar kabarık olduğunu anladığımızda bu bizim yumurta aklarımız oldu demektir. Fakat ben çırpmaya devam ediyorum şu an.
Şimdi gördüğümüz gibi yumurta aklarımız iyice kabardı. Dilerseniz bunun bir birlikte testini yapalım. Kasemizden düşüyor mu düşmüyor mu onu görmüş olalım. Bakın çeviriyorum şöyle. Gördüğünüz gibi yumurta aklarımız kesinlikle kasemizden dökülmüyor. Evet, dilerseniz şimdi diğer adıma geçebiliriz. Evet, gördüğümüz gibi çikolatalarımız eridi. Görüyorsunuz değil mi? Parlaklık veriyor Hindistan cevizi yağı da buna çok güzel bir şekilde. Evet, kabımıza boşaltıyoruz. Hemen çikolatamızı. Tabii çocuklarınız varsa bu tabağa sıyırmayı zevkle bekleyecektir. Dört gözle. Eminim. Evet, çikolatalarımızı kasemize aktardık. Şimdi yumurta sarılarımızı da işin içine atıp karıştırıyoruz güzelce. Merak etmeyin, hiçbir şey burada ziyan etmeyeceğim. Sizin için kullanıyor olacağım. Böyle spatula yardımıyla birbirlerine yediriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın yumurta nasıl katılaşmasına sebebiyet veriyor. Görüyorsunuz. Eğer evinizde Hindistan cevizi yağınız yoksa kullanmayabilirsiniz. Sadece güzel bir parlaklık veriyor. Güzel bir esans veriyor. Ben bu yüzden tercih ediyorum. Şimdi yavaş yavaş tek tek yumurta beyazlarımızı ekleyerek, söndürmeden yumurta beyazlarımızı gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz.
Birbirlerine karışana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle dairesel hareketlerle saat yönünde döndürerek karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yumurta aklarımızla çikolatalı yumurta sarılarımız birbirine iyice geçmiş durumda. Gördüğünüz gibi ne kadar akışkan olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı kek hamuru kıvamında. İçine sadece yumurtaları kabartmak amaçlı bir çay kaşığı şeker koyduk. İçine ekstradan bir şeker koymadık. Ben sütlü çikolata kullandığım için onun bir tadı var zaten, biliyorsunuz. Şeker tadı var. İhtiyaç olacağını düşünmüyorum. Eğer siz ihtiyaç olduğunu düşünürseniz, şekersiz bulursanız üstüne Nutella sürebilirsiniz. Yine eritilmiş çikolata sürebilirsiniz. Fındık ezmesi, fıstık ezmesi sürebilirsiniz. Biz bugün sizinle birlikte meyveyle süsleyeceğiz ve hepimiz sonuçları göreceğiz. Şimdi evet, fırın kabımıza koymaya başlayabiliriz. Şimdi ben böyle bir turta kalıbı tercih ettim. Daha düz olduğu zaman daha güzel bir görüntü veriyor. Ama siz istediğiniz bir kek kalıbınızda bunu yapabilirsiniz. Bakın şimdi bu şekilde ben turta kalıbıma kekimi döküyorum. Tabii ki kasenin içini yalamak, <laughs> temizlemek her zamanki gibi çocuklarımıza düşer. Biliyorsunuz küçükken annem hep kek yaptıktan sonra ben de bunu yapardım. Bütün herkes, bütün çocuklar bunu yapar. Bildiğiniz üzere. Şimdi yavaşça ben bu turta kabımın içine bu iç harcımı, daha doğrusu kek harcımı yayıyorum. Spatulamla birlikte. Her tarafa eşit dağılsın, eşit bir şekilde pişmesini istiyorum çünkü. Yağlı kağıt koydum bu arada arkadaşlar ben yapışmaması için. Siz yağlayabilirsiniz gerekirse. Yağlı kağıdınız yoksa yağlayabilirsiniz.
Bakınız bu şekilde çok güzel bir şekilde kekimizi yaydık. Şimdi kekimizi fırına koyacağız ve pişmesini bekleyeceğiz. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Üzerini süslemek için ben biraz ceviz kullanmayı tercih ettim. Gelişi güzel koyacağım. Nasıl koyduğunuzun çok bir önemi yok. İsterseniz fındık koyabilirsiniz, badem koyabilirsiniz. Biraz içine bastırırsanız içine kadar gömülebilir. Bu problem değil. Üzerine birazcık cevizle süslüyorum. Kekimiz 200 derece ve üstünde pişirebilirsiniz. Yaklaşık 8 dakika olarak pişecektir. Ve şimdi kekimizi fırınımıza götürüyoruz. Arkadaşlar yaklaşık 8-9 dakikada pişiyor. Böyle iyice çatlayana kadar pişmesini istiyoruz kekimizin. Hatta böyle bir ara aşırı kabardı kekim, görmeniz lazım ama sonradan bırakıyor tabii ki kendini. Yani ne karbonata ne kabartma tozuna bir kekin kabarması için ihtiyacımız yok. Evet, şimdi de sunumumuza geçelim. Ben üstünü açıkçası bende yer fıstığı parçacıklı tuzsuz yer fıstığı ezmem vardı. Onu birazcık erittim mikrodalgada. Size isterseniz benmaride eritebilirsiniz. Ya da isterseniz dediğim gibi daha önce Nutella falan da sürebilirsiniz. Hiçbir şey de sürmeyebilirsiniz. Bakın cevizler ne güzel gözüküyor. Evet, şimdi sunumumuza başlayalım. Direkt ben böyle yağlı kağıdımla birlikte alıyorum. Şöyle fırın kabımı bir kenara aldım. Ve gördüğümüz gibi burada çok güzel bir fit bir kekimiz var. Siz daha kalın durmasını isterseniz kekinizin daha böyle küçük yuvarlak ya da daha küçük bir kapta da yapabilirsiniz. Ben böyle görüntüsü çok güzel oluyor diye tercih ettim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi eritmiş olduğum yer fıstığı parçacıklı yer fıstığı ezmem var. Bunu tamamen üzerine süreceğim. Bir spatula yardımıyla kekimin üstüne tamamen boşaltıyorum yer fıstığımı. Sonra bunu bu şekilde spatulamla yayıyorum. Gördüğünüz gibi.
Burada en fazla 1,5 yemek kaşığı yer fıstığı ezmem vardır. 1,5-2 yemek kaşığı kadar. Gerçekten çok nefis bir görüntü yaratıyor arkadaşlar. Yani bunu denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Şu an Ramazan'dan dolayı, oruçtan dolayı bunun tabii ki tadına bakamıyorum. Ama iftarda kesinlikle tadına bakacağım. Tadı çok güzel oluyor, enfes oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunu lütfen deneyin bu tatlımızı. Çok güzel oldu. Üstünü başka şeylerle süsleyebilirsiniz ama <laughs> abartmamıza gerek yok diye düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Ama çocuklarımız için üstlerine küçük böyle güzel pasta süslerinden dökebiliriz. Bakın ben çok az bir şey. Çocuklarımızın güzel <laughs> gönüllerinin olmasının açısından şöyle pasta süslerimizden döküyorum. Ben bu Doktor Oetker'in pasta süslerine bayılıyorum. Bunları kullanabilirsiniz ya da herhangi bir şey de kullanabilirsiniz ya da kullanmanıza bile gerek yok. Çok güzel bir kekimiz oldu. Afiyetle yemenize hazır durumdadır. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Yeni tariflerimizle görüşmek üzere. Takip ederseniz çok memnun olurum. Yeni tarifleri denemek isterseniz, denememi istediğiniz yeni tarifler için lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Birlikte yeni tarifler denemekten çok zevk alacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi bir servisimizi yapalım. Bir dilim bir parça kekimizden kestik. Dikkat edelim yağlı kağıdımıza. Şöyle bir parça tabağımıza koyuyoruz. Şu an iftardan dolayı her ne kadar yiyemesem de buyurun. Güzelce pişmiş olan kekimize afiyet olsun.